İmam Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai rahimehumullah nakletmişler. Abdullah İbni Mugaffel radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sizden biriniz yıkandığı veya abdest aldığı yere sakın bevletmesin. Sümme yagtesilu fihi. Bu ibare iki şekilde anlaşılabilir. Birincisi, oraya bevledip de sonra oradan abdest almasın. İkincisi, oraya bevletmesin, sonra oradan abdest alır. Abdest alacağı için bevletmesin yani. Burada kastedilen genellikle göletler, durgun su, yani akmayan, cari olmayan durgun su birikintileri veya göletlerdir. Niye öyle yapmasın? Sümme yaktasilu fihi, sonra oradan abdest, gusül abdesti alır. Ev yetevatta'u fihi veya normal namaz abdesti alır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam eden ifadesinde bunun hikmetini de ifade buyurmuş. Fe inne ammetel vesavisi minhu. Zira vesveselerin tamamı veya önemlice bir kısmı bundandır. Durgun suya abdest bozmak veya durgun suyu kirletmek, ona necaset bulaştırmak, oradan abdest alınabileceği ihtimaline karşın yasaklanmış bir şey. Akıp giden bir su olmadığı için necaset karıştığı zaman içine o necaset onu kirletir. Kişi kendisi oraya abdest bozduğunu daha sonra unutsa bile kendisi dahi gidip oradan abdest alabilir. Bu da bir ihtimal dahilinde bir durumdur. Başkalarının da o necaset bulaşmış sudan, necis olmuş sudan abdest almasına veya gusletmesine sebebiyet vermiş olur. Dolayısıyla bu önemli bir mahsurdur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vesveselerin önemlice bir kısmının bundan olduğunu, bundan neşet ettiğini bize haber vermiş. Önemli bir şey bu. Bu vesvese meselesi son derece önemli. Bunu da açtığımız zaman, bir miktar tafsil ettiğimiz zaman buradan birkaç noktayı elde ediyoruz. Birincisi, böyle bir suya, bir su birikintisine, bir gölete bevledilmiş olabilir mi acaba? Ben buradan abdest alacağım ama bu su temiz midir, necis midir şeklinde kişiye bir vesvese gelebilir. Dolayısıyla bunun önünü almak için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu yasaklıyor. Durgun suya bevletmeyin. Aşağıda rivayetler gelecek. Bunu açıkça tekrar göreceğiz. Durgun suya, akıp gitmeyen, deveran etmeyen durgun suya bevletmeyin, abdest bozmayın diye.
Dolayısıyla evet, bir durgun su, bir de tabii o dönemin, o coğrafyanın şartlarını da burada dikkate alacağız. Su bulmak son derece müşkil bir iş. Su çok kıymetli, az bulunuyor. Dolayısıyla insanlar su buldukları zaman onunla en acil işlerini, en önemli işlerini yapmaya bakıyorlar. Böyle bir durgun su bulunduğunda kişi hemen oradan abdest alacak veya gusül ihtiyacı varsa gusledecek ama aklında da hep bir soru işareti kalacak. Buraya abdest bozulmuş olabilir mi? Yahut bu şekildeki bir suyu kullanan kimse temiz midir, necis midir? Evet, bu sorumluluktan çıkar bir kimse. Asıl olan hüsnü zandır. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir keresinde bir grup arkadaşıyla böyle bir gölete uğramış. Oradan abdest alacak olmuşlar. Birisi o göletin sahibine demiş ki buraya yabani hayvanlar gelir mi? Burada necaset bulunma ihtimali var mıdır? Hazreti Ömer adamın bu soruya cevap vermesine mani olmuş. Biz bunu araştırmakla mükellef değiliz demiş. Cevap verme. Biz burada bir su bulduk. Hüsnü zannımızla amel edeceğiz. Görünürde de bir pislik yok. Dolayısıyla bununla biz amel edip abdestimizi alıp namazımızı kılacağız. Bu soruya cevap verme. Verirse müşkilat çıkacak çünkü. Böyle bir tasarrufta bulunmuş Hazreti Ömer. Bu hüsnü zannı öne alsak bile, esas alsak bile aklımızda bir soru işareti kalır. Acaba kirletilmiş midir diye. Bu da kişiyi vesveseye sevk eder. Bu vesvese kişiye Allah korusun yerleşmeye görsün. Vesvese dediğimiz bu hal yerleşmeye görsün. Kişi de kendisine bir yer tutmaya görsün. Onun her haline sirayet etmeye başlar. Öyle insan biliyoruz ki abdest aldığı yerden, abdest almak için gittiği yerden yarım saate çıkamıyor. Acaba şu azamı yıkadım mı? Buraya su ulaştırdım mı? Bu azamı kaç kere yıkadım? Şunu bundan önce mi yıkadım, sonra mı yıkadım? Böyle vesveseye düşmüş insan çok olur. Bize de gelirler, sorarlar. Adam abdest almaktan veya tuvalette temizliğini yapmaktan namaz kılamaz duruma geliyor neredeyse. Namaza dursa bile aklında hep bu vesvese var. Şöyle mi oldu, böyle mi oldu? O vesvese namazını da onun kuşatıyor. Orada da onu meşgul ediyor. İki mi kıldım, bir mi kıldım, nasıl okudum, öyle mi oldu, böyle mi gitti? Vesveseden başını alamıyor insan, Allah korusun. Dolayısıyla emin olarak, yaptığımız işten emin olarak, attığımız adımdan, yaptığımız işin hükmünden emin olarak yapmamız lazım. Şüphelerden uzak durmak lazım. Şüpheli işlerden, şeylerden uzak durmak lazım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz El halalu beyinun vel haramu beyinun ve ma beynehuma müşebbehatun ev müştebihatun, muhtelif lafızlarla gelmiş. Helal belli, haram belli. Bu ikisinin ortasında da şüpheli şeyler var. İnsanların çoğu bundan gafildir buyuruyor Efendimiz. İşte o şüpheli şeyler, Allah korusun, bunlara yaklaşmamak lazım. İnsana bir arıza oldu mu, insanı bir etkisi altına almaya başladı mı kurtulmak zor olur. Dolayısıyla bu tür bir hale düşmemek için yaptığımız işin hükmünü, amelin hükmünü net olarak bilmemiz lazım. İlmihal bilgisi deyip de geçmeyin. Son derece önemlidir. Kişiyi garantiye alır o bilgi. Yaptığı işi bilgi bilinç üzerine bina ederek yapıyorsa bir kimse mutmain olur, itminan üzere olur. Yaptığı işten şüphe duymaz, vesvese ona yaklaşamaz.